<clears throat> Şimdi ilk sorumuzu okuyalım. Mesela bakın bunu kendisi yapmış. Birlikte okuyalım. Kitabı beğendin mi? Size bir soru mu soruyor? Evet. Sana soru soruyor değil mi? O zaman sona ne koymuşuz? Soru işareti. Anlaşıldı? Çocuklar şimdi bakın. Tatilde bol bol bisiklet süreceğim. Sana bir soru sormuyor. Bir heyecan da bildirmiyor. O zaman sona ne koyacağım ben bunu? Sadece bakın nokta. Anlaşıldı? Yıl sonu gecesi için gösteri hazırlıyorlar. Bir heyecan yok. Bir soru da sormamış. Bir özel isimle kesme işareti ayırmadık. O zaman yine sonuna ne koyacağız? Nokta. Şimdi okuyalım. Günün nasıl geçti? Size soruyorum. Gününüz nasıl geçti? Bakın size ben soru sorduğum için sonuna ne koyacağız? O zaman şöyle soru işareti değil mi? <clears throat> Alttakine geçelim. Vah! Zavallı kedi. Çocuklar bir üzülme, bir heyecan ya da bir acıma durumu mu var? Vah diyoruz değil mi? Bir heyecan durumu var değil mi? Ya da bir şaşırma durumu var. O zaman ben bunun sonuna ne koyacağım? Bir ünlem işareti değil mi? Korku, heyecan, sevinç anlarında ben ne koyuyordum? Ya da bir seslenme anlamında vah derken ünlem işareti koyuyordum. Alttakine bakalım. Nasıl bir kitap istiyorsun? Nasıl bir kitap istiyorsun? O zaman ben size soru sorduysam sonuna soru işareti. <clears throat> Okuyalım. Murat'ın ağabeyi askere gitmiş. Cümlemiz bitmiş. Soru mu sorduk? Hayır. O zaman ben bunun sonuna ne koyacağım? Nokta. Şöyle noktamızı biraz daha belirleyelim. Tamam. Çocuklar. Şimdi bakalım. Bugün sınıf başkanı seçimi yapılacak mı? Sizce yapılacak mı? O zaman size bir soru soruyorsa soru işareti. Hemen devam ediyoruz. <clears throat> Devam edelim. Eyvah! Kalemimi evde unuttum. Bir üzüntü, bir korku, heyecan var değil mi? Ne koyuyorduk? Ünlem işareti. En son hangi kitabı okudun? Size bir soru mu sordu? Evet. O zaman soru işareti. Hemencik bakıyoruz. Yolda arkadaşıma rastladım. Ne olabilir? Nokta değil mi? Size bir soru sormuyor. Bir özel isim de yok. Kesme işareti de yok.
Çocuklar şimdi ben şöyle başka örneklere bakayım. <clears throat> Senin baban öğretmen mi? Evet, hızlıca soru işareti olduğunu bilelim. Soru soruyor. Hey, arka sıradaki. Bir seslenme var değil mi? O zaman ünlem. Dolapta zeytin kalmış mı? Kalmış mı? Size soru sordu. Değil mi? Dayım bu akşam Nijerya'ya gidecek. O zaman cümlemizin sonu bittiği için nokta. Mustafa büyüyünce asker olmak istiyordu. Cümlemizin sonuna ne koyuyoruz? Nokta. Çünkü soru sormuyor. Değil mi? Bir heyecan da bildirmiyor. Şimdi bakalım. Çocuklar ne diyor? Biliyorsunuz ki bu doğruysa D harfi koyduk. Yanlışsa Y koyduk değil mi? Şimdi buradaki cümleyi okuyoruz. Sonundaki noktalama işareti doğru mu? Yanlış mı? Birlikte bakalım. Çocuklar bahçede oyun oynuyor. Sonlarına koymuş soru işareti. Size ama soru mu sordu? Hayır. O zaman bakın yanlış oldu değil mi? Bunu kendisi yapmış. Sıradakilerini biz yapalım. Çoraplarını giydin mi? Size bir soru soruyor değil mi? Ama sonuna ne koymuş? Nokta. O zaman yanlış olduğu için ne koyduk? Yanlış tarafına işaretledik. Hangi kitap istiyorsun? Size soru sordu. Sonra soru işareti koydu. O zaman doğru. Hemen bakalım alttakine. Çok fazla abur cubur yiyenin dişleri çürür. Size bir soru mu sordu? Yo, değil mi? O zaman ben bunun sonuna ne koyacaktım? Burada nokta olacaktı değil mi? Ama burada ne koymuş? Soru işareti koymuş, size soru sormuyor ki. O zaman bu da yanlış değil mi? Hemen alta bakalım. Selma 4 araya virgül gelmiş, sırada oturuyor. Sonuna nokta koymuşlar, doğru. Ama biz çocuklar rakamlardan sonra ne koyuyorduk? Bakın buraya ne konmuş? Burada ne var? Virgül konmuş. Doğru muydu? Hayır. Çocuklar Selma dördüncü derken ne koyuyoruz biz oraya? Nokta koymuyor muyduk? O zaman bu da yanlış değil mi? <clears throat> Anlaşıldı. Çocuklar hemen yeni örneğimize bakalım. Ahmet, Ömer ve Salih derede yüzüyor. Evet, cümlemizin sonuna nokta konulmuş. Ama sizce bence burada bir yanlışlık var. Nerede acaba? Ahmet, bu çocukla bu işaretin adı neydi? Ünlem. Bize bir seslenme mi var? Ya da heyecan, bir korku mu belirtiyor? Yo, değil mi? Ahmet, Ömer ve Salih derede yüzüyor. Ben Ahmet'ten sonra ne koyacağım? Çocuklar ben insan isimlerini ayırırken aralara ne koyuyordum? Eş görevli sözcükleri ayırırken neydi hatırlayın bakalım. Ahmet virgüldü değil mi? Araya ben ne koyacağım? Bakın virgül. Ahmet, Ömer ve Salih derede yüzüyor. Ama o zaman burada yanlışlık yapıldıysa ben buna yanlış diyeceğim değil mi?
<clears throat> Şöyle kaydıralım. Bebek mışıl mışıl uyuyor. Bana bir soru mu sormuş, soru işareti koymuş? Hayır. O zaman yanlış değil mi? Sonra ne koyacaktık? Nokta. Alttakine bakalım hızlıca. Tavşan sebzeleri kemirmeye başladı. Cümlemiz bitti. Sonuna nokta koyduk. Evet. Doğru. Bize soru sormuyor. Sadece cümlemiz bitmiş. Nokta koyduk değil mi? Vah vah. Çocuk kaydıraktan düştü. Vah vah diyorsak bize bir heyecan, korku bildiriyorsa ne koyacaktık biz buraya? Ünlem işaretiydi değil mi? Ya da bir seslenme varsa ünlem işareti. Ama bakın burada ne kullanmış? Ünlem işareti var mı? Hayır. Burada ünlem olması gerekiyor değil mi? O zaman yanlış olmuş. Aşağıdaki özel isim. Özel isimleri biliyorsunuz. Getirilen ekleri örnekteki gibi ayırıp yazalım. Çocuklar bakın Hasan ın. Bakın ın'ı ayırmış. Hemen bunu okuyalım. Ali. Ben şu hızlıca yazayım. Ali. Ne yapacağız? Üstten ayıracağız değil mi? Kesme işaretiyle. Ali. Y. Anlaşıldı. Hemen alttakine bakalım. Efe D. Ben bunu nasıl ayıracağım? Efe. Şöyle düzeltelim. Efe D. Bakın. Efe'yi biliyoruz zaten. İnsan ismi olduğunu biliyoruz. Hemen aşağı bakalım. Kadir'i. Çocuklar benim arkadaşımızın adı ne olabilir? Kadir olur değil mi? Bakın. O zaman ben buradaki hangi harfi ayıracağım? Siz söyleyin bakalım. Kadir. Hangi harf? İ'yi ayıracağım değil mi? Kadir. İ. <clears throat> Buradan başka bir kalem alalım. Şimdi alt buradakini okuyalım. Bolu'da. Bunun acaba direkt okuduğumuz zaman aklımızda Bolu vardır değil mi? Bolu bir ilimizin adıdır. Bolu bir özel isimdir. Bolu. O zaman ben hangi eki ayıracağım? Da'ya ayıracağım değil mi? Bolu da. Anlaşıldı? Çocuklar şunu okuyalım. Kars'a. Bakın yine bu da bir il ismi. Özel isim. Bu ismi ilimizin adı nedir normalde? Kars'tır değil mi? Hangi harfi ayırmam gerekiyor o zaman? A'yı ayıracağım değil mi? Kars A. Anlaşıldı? <clears throat> Çocuklar yine insan ismi bakın Emel E. Emel E. Ben bunu nasıl ayırırım? Emel E. Değil mi? Hemen bunu da yapalım hızlıca. Hızlıca şöyle yazıyorum.
Emel E. Emel E değil mi? Arkadaşımızın ismi Emel olabilir. Oradaki E'yi ne yaptım? Ekimizi ayırdım. Çocuklar şimdi hemen hızlıca bir de şuradaki sayfamıza bakalım. Bunlardan örnek yoktu. Bir de buradan örnekler yapalım. Deniz kırtasiyeden kalem, silgi, boya. Çocuklar bunlar neydi? Eş görevliydi, hatırlıyor musunuz? Eş görevli aynı türden kelimelerimiz arasında ne koyuyorduk? Aralara şöyle biraz kıvıralım bunu. Virgül. Cümlemiz bitti, sonuna ne koyuyoruz? Nokta değil mi? Hemen aşağı bakalım. Babam marketten peynir, yoğurt, süt ve yağ almış. Eş görevli peynir, yoğurt arka arkaya sıralamış bakın. Süt ve yağ almış. Yok, buraya koymama gerek var mı? Yok. Çünkü aradaki V var değil mi? Hemen bakıyoruz. Pazartesi virgül. Bakın araya eş görevli. Salı virgül. Çarşamba virgül. Perşembe virgül. Cuma. Cuma'dan sonra virgül koymamıza gerek var mı? Çünkü hayır, buraya olmaz değil mi? Cuma günleri okula geliriz. Cuma'dan sonra sizce virgül gelir mi? Hayır, çünkü günlerimiz sıralaması bitmiş değil mi? O zaman bakın aralara virgül koyduk. Eş görevli olduğu için. Bakın burada da mevsimler var. Sonbahar, virgül, kış. Bakın mevsimler aynı türden değil mi? İlkbahar, sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Mevsimlerimiz bittiği için araya virgül koymamıza gerek var mı? Hayır. Ülkemizde yaşanan mevsimlerdir. Çocuklar anlaşıldı mı? Cümlenin sonuna nokta koyduk. Bakalım. Araba Kayseri, Kırşehir, Ankara, Bolu illerinden geçerek İstanbul'a geldi. Bakalım şimdi. Bunlar ne ismi? İlimizin isimlerinden mi? Türkiye'deki illerimizin isimlerinden. Kayseri'den sonra virgül. Kırşehir bir il ismi değil mi? Virgül. Ankara, Bolu. Bunlar da bir isimleri aynı türden. Bakın aralara ne koydum? Virgül. Okuyalım devamını. İllerinden geçerek İstanbul A. İstanbul özel isimli değil mi? A'yı ne yaptım? Kesme işaretimizle bununla yani ayırdım. Anlaşıldı? En sonunda geldi. Cümlemiz bitti. Sonuna ne koyuyorduk? Nokta. Anlaşıldı mı çocuklar? Bugünkü konumuz bu kadar olsun. Tamam. Evde bunları şöyle güzelce izleyin. Daha sonra ben size bir ödev vereceğim. Ödevlerimizi yapmayı da ihmal etmeyin. Hepinize tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Evde bolca okuma yapmayı ihmal etmeyelim. Oldu mu? Görüşmek üzere.